Söyle bana nere haneller? Sen orada ben burada, başım gene belalarda. Sen orada ben burada, başım gene belalarda. Koyma beni buralarda, cano cano söyle beni nereye gidem. Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nereye gidem. Başındaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Başındaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem. Gönlümdeki aşk değil, cano cano söyle bana. Haneler Bayburt. Oy ben idem nasıl edem, başımı alıp nereye gidem? Oy ben idem nasıl edem, başımı alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Gönlümdeki aşk değil, cano cano söyle bana nereye gidem? Çok teşekkürler Mehmet Bey, sizi alayım şöyle.
Eyvallah. Eyvallah abim benim. Bu arada sevgili Tempo TV izleyicileri de görsünler. Yöremizin çok sevilen bir tatlısıdır. Tel helvası çekiliyor şu anda. Evet, hemen Şahmettin dedemizin yanına ben geçmek istiyorum. Şöyle yan tarafınıza geleyim efendim. Kolaylıklar gelsin.
Sağ olasın.
Evet Şahmettin dede, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben 76 yaşındayım. Geleneğimi arkadaş ısrar etti. Dedim yaşım 70 ama gene Bayburt'un geleneğini göstereyim dedim. Diyeceğim bu. Bayburt'umu sevdiğim için memlekete bir yaptığımız helvanın şeklini göstermeye geldim.
Evet, hoş sefa geldiniz. Elinize, gönlünüze, kolunuza sağlık diyelim. Evet, Şahmettin amcam ve ekibi diyelim. Ustamız ve çırakları tel helvamızı yapmaya devam ediyorlar. Peki seyircilerimize düşecek mi efendim? O helvadan Şahmettin dede, seyircilerimize düşecek mi o helvadan? Dağıtacak mıyız? <laughs> Yettiği kadar inşallah. Evet. Efendim bu arada sevgili Naim kardeşime söz vermiştim. Aladım hemen Selim abi seni de alacağım. İkinizi inşallah peş peşe alacağız. Evet. Sevgili Naim Coskun gelsin. Bir de sevgili Naim'in köyden bir 100 civarı köylüleri de burada. Onlar da seni izlemeye gelmişler. Senden bir türkü isteyelim, ardından hemen Selim abiyle bağlayalım, devam edelim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Herkes burada bizim akrabamız sayılır. Yani yabancı yok, ayrı gayrı yok aramızda. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gel yanıma, terim ilaçtır benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Öldürücü bu derde neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Öldürücü bu derdime neden ilaç vermemiş? Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Hey, hey! Fanidir dünya fani, veren alır bu canı. Fanidir dünya fani, Veren Rabbim alır canı. Gurbet elde ölürsem toprakta emer kanı. Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Gurbet elde ölürsem toprakta emer kanı. Diley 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 yar, diley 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 yar, diley diley yar. Çok teşekkür ediyorum efendim. Alkışlayan elleriniz milyarlarca inşallah paralar bulsun diyeyim. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada unuttum. Organizemizi yapan sevgili Timur abime de buradan saygılarımı gönderiyorum. Zaten tam karşımda oturuyor. Protokolümüzü selamlamıştık az evvel. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Sevgili Naim, eyvallah, yüreğine sağlık. Hemen Selim abiye mikrofonu verelim. Sevgili Selim Güler. Selim abiyle beraber,
Gelsin kardeş, gelsin, gelsin. Gönül gelsin.
şimdi Selim abiyle beraber Tempo TV'deki programımızı noktalamış olacağız.
Gönülden sevenlere gelsin. Evet, gelsin bakalım.
Evet, Tempo TV izleyicilerine Bayburt'tan selamlar, sevgiler gönderiyor. İstanbul stüdyolarında programları varmış. Selamlarımızı gönderiyoruz ama biz programımıza devam ediyoruz. Huzurlarınızda Selim Güler.
Eller, eller, eller gelsin hadi ya. Dinle gönül, hadi bakalım. Sevenlere gelsin.
Bugünlerden seçer oldum, alışkınsın gama gönül. Ayrılığın söküğüne yapılmıyor yama gönül. Gönül gönül deli gönül, delisin divane gönül. Ayrılığın söküğüne yapılmıyor yama gönül. Gönül gönül deli gönül, delisin divane gönül.
Ağlıyorsun için için, feryadın figanın için. Üç paralık sevda için kendini harcama gönül. Beş paralık sevda için kendini harcama gönül.
Hey! Gönül yarası çekenlere, Bayburt hasreti çekenlere, benim gibi sevdalananlara, gönül, gönül.